Evet, şu an Ljubljana'dayız. Slovenya'nın başkentinde. Pazardan alışveriş yaptık. Pazardan alışveriş yaptık. Pazarı e, gösteriyor şimdi arkadaşım. Ve pazardan yaptığımız alışverişe eğer güvenmiyorsanız e, Lübyanlılara hemen burada tartıyoruz. Tartıyı onun için koymuşlar. Mesela incirimizi aldık. Hemen incire bakacağız. Kaç gram, doğru mu? üç yüz elli gram bir incirimiz de burada. dört yüz gram tam olarak doğru bir. Yani insanların birbirine güveni burada çok fazla. Şimdi size hiçbir yerde olmayan başka bir e, Ljubljana'nın güzelliğini göstereceğim. Burada taze süt içmek istiyorsanız beni izleyin. Şimdi bu gördüğünüz makine taze süt veriyor. Taze süt vermesi için biz öncelikle buraya bakıyoruz. otuz sente bir tane şişe alacağız. Paramızı koyuyoruz.
D'un autre côté, la vitesse.
Ve on ikiye bastığımız zaman
Ah, mais après, tu mets ton truc dedans.
şişemizi aldık.
Ça marche.
Paramızın üstünü de aldık. Şimdi buradan süte geçeceğiz. Yalnız sütü alırken üstümüze damlatmamamız için burada amcalar peçeteyi de koymuşlar.
Bah, il a pris une bouteille vide. Et maintenant, il va là, il repaye pour la remplir.
Şimdi bakalım ne kadarlık süt almamız gerekiyor. Biz bir litre alacağız.
C'est du lait.
bir litre süt bir euro.
C'est du lait.
Açıyoruz sütümüzü. Gördüğümüz, bastığımız zaman ise açılacak.
Vide, et il va mettre sa bouteille dedans, il va voir.
Bakın yaklaşık izleyin.
Bah, ça coule pas. Oh, il n'y a rien dedans. Oh.
Hop, başlıyor.
<laughs>
Şimdi süt sağacağız.
Toi, t'es en train de faire une vidéo pour mettre sur internet, tu es en train de niquer sa vidéo.
Non, mais ça va venir.
Evet. Bakalım nasıl dolacak.
Il faut appuyer sur Start.
Non? Là?
Bah si.
Ah.
Start'a da bastık.
Ah. Ah.
Sütümüz doluyor.
Ah.
Bir litre süt içeceğiz şimdi.
Ça va lui remplir.
Taze süt.
Ça va remplir la...
Ça lui remplit entièrement.
Ça remplit entièrement là.
Après, c'est toi qui stop.
Hoppa.
For this.
Mais maintenant, euh, je sais pas, le lait, il est là.
Stopu da unutmamak lazım.
Ouais.
Evet, bir litre sütümüzü aldık. Seyircilerimiz de var.
À İstanbul.
İstanbul.
Au revoir.
İstanbul.
İstanbul.
France.
France, France, au revoir.
Bye. Bye.
Bye.
Evet, sütümüzü içiyoruz. Sizleri bir başka meydanda, bir başka e, şaşırtıcı özellikleri olan başka meydanda görüşmek üzere. Bye.